Baykent Camisi'nden kucak dolusu selamlar. Sabah namazı sonrası etkinliğimiz devam ediyor. Bu cumartesi günü Baykent Camisi'ndeki bu güzel etkinliğe katılmak isteyen herkes gelebilir.
Saadet bu huzurdur, o ihsandır, o lütuftur.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
O saadet bu huzurdur, o derya mağfirettir, sığın yüce Allah'a.
Emeği geçen, destek olan herkese Allah razı olsun. Allah hayatınıza
O derya mağfirettir, sığın yüce Allah'a.
Rabbime şükürler olsun.
Ala Resulina ya Nebi.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Ala Resulina.
Baykent Camisi'ndeyiz cumartesi günü. Evet, bereket hamdolsun. Birkaç cami bir araya geldik. Baykent Camisi'nde kahvaltı ikramımız, ikramı var hocalarımın.
Aç ellerini gönülden, yalvar yüce Allah'a.
Allah'ıma şükürler olsun.
Aç ellerini gönülden, yalvar yüce Allah'a. Düşünme söyle dilinden, sığın yüce Allah'a.
Evet,
Düşünme söyle dilinden, sığın yüce Allah'a.